Editörlüğünü Profesör Doktor Gültekin Süleymanlar hocamızın yaptığı, Türk Nefroloji Derneği yayını olan ve güncel bilgilerle donatılmış olan Hemodiyaliz İlkeleri ve Uygulamaları kitabı, hemodiyalizle uğraşan hekimlerin günlük uygulamalarında başvuracakları işlevsel bir rehberdir. Türk Nefroloji Derneği ve şubelerinin düzenlediği ulusal ve bölgesel ölçekli toplantılar, diyalizle uğraşan hekim, hemşire ve diyaliz teknikerlerinin bilgilerinin yenilenmesine önemli katkılar sağlamaktadır. Ancak diyalizle ilgilenen her hekim ve hemşirenin ulaşabileceği güncellenmiş temel bilgileri içeren ve kolay anlaşılabilir özgün basılı materyale olan gereksinim her fırsatta dile getirilmektedir. Türk Nefroloji Derneği bu bağlamda yıllar içinde diyalizle ilgili birçok özgün ve çeviri kitabın yayımlanmasına katkıda bulunmuştur. Bu çerçevede Hemodiyaliz İlkeleri ve Uygulamaları başlıklı özgün bir kitap ile hemodiyalizle uğraşan diyaliz hekimlerinin, iç hastalıkları ve pediatri eğitimi alan araştırma görevlilerinin ve nefrologların gereksinimlerini karşılamaya yönelik bir temel başvuru kitabı yayınlama kararı almıştır. 68 yazarın katkısı ile 52 bölümden oluşan bu kitapta tıbbi, fizikokimyasal, teknik ve psikososyal yönleri dahil hemodiyalizin bütün yönlerini ele alan bölümlere ek olarak özel gruplarda hemodiyaliz, ezilme sendromu, bugünlerde yaşadığımız COVID-19 enfeksiyonu, güncel yasal düzenlemeler ve kardiyopulmoner resüsitasyon gibi önemli konu başlıkları da bulunmaktadır. Her bir bölümü ülkemizin deneyimli ve yetkin bilim insanları tarafından kaleme alınmıştır. Güncel bilgilerle donatılmış olan bu kitabın hemodiyalizle uğraşan hekimlerin günlük uygulamalarında başvuracakları işlevsel bir rehberdir.